Sizin böyle damat olarak algılanmak canınızı sıkıyor mu?
Ya açıkçası çok umursamıyorum. Belki daha geçmişten bakacak olsam, daha geçmişte yani daha gençlik yıllarımda bu herhalde rahatsız ederdi. Yani 20'li yaşlarda.
Bir sürü işler yapıyorum, ediyorum falan.
Çünkü böyle insanda hep bir kendini ispatlama duygusu oluyor ya gençken. Şimdi benim kızımda da var tabii ufak. Hep bir özgürlük, hürriyet ve kendi ayaklarının üzerinde durma duygusu oluyor ya. O zaman tabii daha genç yaşlarda çok daha fazla olurdu ama açıkçası ben <laughs> hayatımı bir anlamda şöyle gerçekleştirdiğimi, hayallerimi şöyle gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Azami gayreti göstererek, elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışarak ve bunu bir anlamda ekip arkadaşlarımla, yol yürüdüğüm ekip arkadaşlarımla ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nda yol yürüdüğümüz arkadaşlarımızla ve onların dokunduğu milyonlarca gençle paylaşarak bir anlamda aslında hani derler ya Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi vardır, işte kendini realize etme. Bu gayreti göstererek realize ettiğimi düşünüyorum. Yani hatta şairin bir sözü var, çok severim bunu. Ben öyle bilirim ki yaşamak berrak bir gökte çocuklar aşkına savaşmaktır diyor. Bunu da programdan önce yazdım. Yani o aşkla savaştığımı düşünüyorum. O beni mutlu ediyor. O yüzden pek gerisinde kim ne demiş çok umursamıyorum. Ben yeter ki dost doğru olayım. Gayret edeyim. Uçak düşmüş mü onu da yaşadık. Yani düştüğü günleri de gördük. Hayat her şeyi yaşatıyor insana.
Hayatımda kimseye böyle bir soru sormadım. İlk kez size soruyorum ve çok talihsizim ki sorduğum insan Cumhurbaşkanı'nın damadı. <laughs> Eşinizle nasıl tanıştığınızı çok merak ediyorum ben. Niye merak ediyorum biliyor musunuz? Hiç magazin tarafında falan değilim. Ben bir yerde mesela bir hanımefendiyle tanışsam ve bana dese ki benim babam Cumhurbaşkanı, ben inceden bir tırsarım. Hiç sizde korku olmadım mesela.
Evet. Tabii yani insan kimle tanışırsa tanışsın bir heyecan duyar. Ama tabii çok
Yok heyecan demiyorum ben, korkmadınız mı diye soruyorum.
yani neden <laughs> korktuğumu hatırlamıyorum.
Ama Cumhurbaşkanı'nın kızı sonuçta yani.
<laughs> Ha, korumalar döver diye mi?
Yani biri dövebilirdi artık kim döver bilmiyorum.
<laughs> Onlar acaba şuradan koruma çıkar mı diye <laughs> düşünebilirsiniz tabii yani. O düzeni bilmediğinizden, yani koruma düzeninin nasıl işlediğini bilmediğinizden, çünkü silahlı silahlı adamlar. Ondan çekinebilirsiniz tabii ama ben tabii çok arazide bulunduğumdan. Yani ben tabii çok arazide, çok böyle mayın <laughs> araziler dahil her türlü yerde hayatımı geçirdiğimden, yani yolun sonu dediğim yollara çok girmişliğim var zamanında.
Antrenmanlı mı diyorsunuz?
Oradan biraz alışkanlık vardı diyebilirim.
Peki gerçekten nasıl tanıştınız? Yani
Şimdi ben tabii çok sevdiğim kayınbiraderimi Öncelikle onunla tanıştım. 2013 yılında babam, abim, ben tanışmış, bizi ziyaret etmişti orada. Ama geçmişten babamın zaten Cumhurbaşkanımızla
Tabii şeyden, milli görüşten gelen bir şey.
oradan gelen bir tanışmışlığı var. Çok eskiye dayanan. Tabii babam kısa bir süre aktif siyaset yapıyor ve yine bir dava adamı gibi yapıyor. Böyle tam bağımsızlık misyonuyla yapıyor bir anlamda. Sonra da kendisini özellikle bizler yetiştikten sonra bu mücadeleye vakfediyor ve tam manasıyla vakfediyor. Yani ruhunu, malını, mülkünü, her şeyini, yani yeri geliyor işte ufacıkken yani ve kimse inanmazken bu projelere işte varını yoğunu satıyor bir anlamda. Kurulurken böyle tabii şimdi bu kadar dünyada tanınıyor, her yerde tanınıyor, büyük gelirler elde ediyor, ihracat şampiyonu oluyor ama işin bir de öbür tarafı var ki o tarafı da çok güzel. Yani ben şimdi bakıyorum ufak girişimlere, aslında inanılmaz bir atom çekirdeği barındırıyorlar. O enerjiyi görünce ben biz bu çocukların yeter ki önlerini kesmeyelim, inanılmaz hikayeler çıkacak buradan. Ne Baykarlar, ne Özdemir Bayraktarlar, ne Selçuk Bayraktarlar çıkacak. Onu görüyorum. Yeter ki biz onlara çok engel olmayalım. Zaten asıl mesele bu engelleri kaldırmaktır. Mücadele ederek. Babam bu anlamda ilk şeyden bahsediyorduk, tanış.
Hı hı.
O dönemde 2013'te kayınbiraderimle tanıştım. Tabii o çok müstesna bir insan. Çok iyi eğitimli. Yani bizim benzer bir geçmişimiz var o anlamda. O da Amerika'da hem Harvard'da hem Indiana'da okuyor ve çift anadal yapıyor. Ama bunun yanında da çok hem karakter özellikleri hem insanlığı, ahlakı çok müstesna bir insan. Ve arkadaşlığımız, yol arkadaşlığımız oluştu. Ama babam geçmişten dediğim gibi Cumhurbaşkanımızı tanışıklığı vardı.
Tanışıklığı var.
Bizlerin de işte fuar gibi etkinliklerde birkaç defa görüşmüşlüğü vardı. Hatta babam bir hasta olduğunda bir defa Sayın Cumhur, o zaman başbakandı, 2009'da ziyaret etmişti hastanede. Vefa tarafı çok güçlüdür Cumhurbaşkanımızın. Yani en eski dostlarını bile, yani eskiden tanıdığı insanları bile böyle ihmal etmez. Sağ olsun, Allah razı olsun, ziyaret etmişti. Tabii Bilal Bilal Bey, yani kayınbiraderim, o dönemde bu bürokraside takıldığı dönemlerde de mesela bizim SİHA'nın sağ olsun projeyi de çok işte Bayraktar TB2 döneminde çok, yani ülkemizin bağımsızlığı için, geleceği için çok kritik olduğunu görüp çok destek olmuştu. Yani mesela biz SİHA ile ilk atışı yapacağız. Tabii o dönemi düşünün. Çok karışık. Silahlı kuvvetler de karışık.
Tabii.
Yani işte FETÖ var. Sonra terör böyle alevlenmiş inanılmaz. 2014'ü düşünün, 15'i düşünün. Güneydoğu çok karışık. Atış yapılacak. Roketsan'da biz 1,5 yıldır çalışmışız. Roketsan Türkiye'nin ilk akıllı mühimmatını yapmış ve atılacak platform oluyor. Bize gelmiş. İşte bunu yürütelim mi birlikte? Biz tabii çok hızlıyız, böyle Formula 1 ekibi gibiyiz. İşte Keşan'da çalışmışız aylarca. Sonra işte Batman'a gidilmiş. Uçaklar Batman'da atış yapılacak ama atış izni yok. Yani düşünün, Güneydoğu yanıyor, atış izni yok. Yani bir anlamda amiyane tabirle herkese işte teröristlerin atış izni var neredeyse, değil mi? Roket atıyorlar, yoldan pusu kuruyorlar, mayın döşüyorlar her tarafa. Ama Türkiye ilk defa İHA yapmış, o SİHA olacak. Roketsan 10 sene çalışmış o mühimmatı yapmak için, atış izni yok. Yani insan tabii isyan ediyor. Biz de arazideyiz Batman'da, ekibimizde mühendis aylardır orada yatıp kalkıyoruz. Ve hatta işte o sürekli yazılım değişikliği yapılıyor. Teknolojik değişiklikler yapılıyor uçaklara, mekanik değişiklikler. Tabii en fazla yazılım yapılıyor. Yani bir yandan da şehit veriyorsunuz. Ben hemen kayınbiraderim, o dönem değil tabii. <laughs> O dönem damat değilim. Ona ilettim. Yani insanın böyle ciğeri yanıyor adeta. İlettim, o da Sayın Mustafa Varank'a iletti. Şimdiki Sanayi Teknoloji Bakanı.
Seyrediyor kendisi şu anda programı.
Evet, ona iletti. O da şimdiki Genelkurmay Başkanı Yaşar Paşa'ya ulaştı.
Hı.
Yani böyle bir teknoloji var. Bu şey yapılacak, bürokrasi bunu kilitliyor. Yani askeri bürokrasi. Tabii sağ olsun hemen kısa sürede, yani ya birkaç haftaydı, bir veya birkaç gün içinde izin çıktı, atış izni çıktı. Yani bu deneme için orada Diyarbakır'da bir sahaya atış yapılacak. Yani herhangi bir aslında mahsuru yok. Ama işte bürokrasi böyle bir şey. Yok hemşerim, yasak hemşerim zihniyeti. Atış izni çıktı. Sonrasında da 17 Aralık 2015'te ilk defa Türkiye Cumhuriyeti'nde milli olarak geliştirilmiş bir İHA, milli olarak geliştirilmiş bir Roketsan tarafından geliştirilmişti. Bayraktar TB2'den Mamle geliştirilmiş milli akıllı mühimmat atış yaptı ve hedefi başarıyla vurdu. Tabii bütün gazetelerde manşet oldu. Ben o zaman damat değilim. Hepsinde böyle bütün tüm kesimlerinde ama yani basının hepsinde işte tam bağımsız Türkiye gibi böyle bu minvalde manşetler oldu. Sonra ne zaman ki ben evlendim 5-6 ay sonra, ondan sonra <laughs> başka başka haberler çıkmaya başladı. İşte ne jitemliğimiz kaldı, ne işte devletin kaynaklarını, projelerini sömürüyor veya devletin kaynaklarını bunlar çarçur ediyorlar. Her türlü şey karalama başladı ondan sonra. Yani o tarihi de hiç unutmam, 17 Aralık'ı. Ve şey sonrasında tabii Bilal Bey'le tanıştıktan sonra kayınbiraderimle, ondan sonra da bir ortak arkadaşımız vesilesiyle Sümeyye Hanım'la, eşimle tanıştım. Ve tanışmamız bu şekilde gerçekleşti. Ama tabii yani yakından tanıyan arkadaşlarım vardı. Onlar tabii yani çok iyi şeyler söylüyorlardı. Özellikle tevazusu noktasında, ahlakı açısından hep iyi şeyler duydum. Zaten kayınbiraderim de çok hakikaten çok müstesna bir insandır. Dostluğu da, ahlakı da her yönüyle çok mükemmel bir insandır.
Allah bağışlasın.
Eşim de, yani eşimle de tanışınca aslında ondan da yani bir taraftan baktığınızda evet nedir benim yapacağım tercihler açısından baktığınızda bu böyle bir seçimdeki en büyük eksiklik benim için en zor olan, yani Cumhurbaşkanı'nın ki Cumhurbaşkanımıza da elbette yani gençliğimden itibaren bizim bir hayranlığımız vardı ama elbette makamından dolayı insan bir böyle mesafeli, yani benim gibi böyle hayatını böyle konulara, insan araçlarına vakfetmiş biri için elbette yapacağı tercihler açısından biraz daha en son seçeceği şeylerden bir tanesi olur diye bakabilirsiniz ama tabii o da başka bir şey.
Bir kızın.
Nasip diye bir şey var ama ben tabii eşimin yani tanıştığımızda her yönüyle hem zarafetinden hem asaletinden hem ahlakından çok etkilendiğimi söyleyebilirim.
Allah bağışlasın, bir kızınız var. Kaç yaşında kızınız?
Kızım 6 yaşında.
Kızınız ne olacak büyüyünce?
6, 5,5 pardon.
Uçak görünce şey diyormuş.
5,
Babam geçiyor falan diyormuş, doğru mu?
5,5 yaşında. Tabii kızım <laughs> tabii bütün uçakları benim yaptığımı zannediyor. Kızım iş yerine çok sık geliyor.
Hmm.
Ben getiriyorum. Yani kendisi de gelmek istiyor. Annemle oynuyor tabii. Beraber uçaklara da bakıyoruz. Oyun da oynuyoruz. Tabii kızıl elma montumuzu giyip poz da verdik. Tabii kızım elbette kendisi seçer ama bu yolda da ilerlerse biz her türlü onu destekleriz.